Var mı? Baki Bey, sanki siz aradığınız gibi. Ulaştınız mı? Peki, aramıza katılır daha sonra, belki buradan alırız. Başlayalım. Evet. Tamam. Buradan alırsınız gerekirse. Değerli basın mensupları, çok kıymetli başkanlarımız, çok değerli Adıyamanlı hemşerilerimiz, bizleri izleyen çok değerli vatandaşlarımız, sizleri deprem yaşadığımız bölgemizden canımız vatanımızın 1,5 yıldır ne yazık ki derin acıları yaşayan, hisseden hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın olduğu bu bölgeden, Adıyaman'dan selamlıyoruz saygıyla. Türkiye Belediyeler Birliği'nin encümen toplantısını Adıyaman'da düzenlemekten ve burada sizlerle birlikte olmaktan çok büyük bir memnuniyet duyduğumuzda ifade etmek isterim. Bizleri burada ağırlayan, misafir eden çok değerli başkanımız Sayın Abdurrahman Tutdere'ye teşekkür ediyorum. Bütün başkanlarımız adına hem Adıyaman halkına hem de deprem sonrasında Adıyaman'da barınamadığı için veya başka sebeplerle diğer illerimize göçmüş olan Adıyamanlılara da buradan ayrıca sevgi, selam ve saygılarımızı ve muhabbetlerimizi de gönderiyoruz. 2023 Şubat ayında yaşadığımız deprem felaketi ne yazık ki 11 ilimizi derinden etkilemiştir. Büyük depremde Adıyaman'da 5953 bina yıkıldı. Ve üzülerek ifade ediyoruz ki 8387 vatandaşımız hayatını kaybetti. Bugün bir kez daha depremde hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır ve başsağlığı dileklerimizi bütün başkanlarımızla beraber diliyor ve iletiyoruz. Felaketleri iyi anlamak ve iyi analiz etmek şarttır. Felaketlerden ders çıkartmamız gerekir. Şubat depremlerinde Adıyaman'daki 107.242 meskenin 56.256'sı yıkıldı veya ağır hasarlı hale geldi.
Bu kentlerimizi yeniden yapılandırmak için üzerinde hep beraber titizlikle düşünmemiz gereken çok yüksek bir hasar ve kayıp oranıdır. Biz niçin böylesi bir süreci yaşıyoruz? Niçin böylesi bir sonuçla, üzüntüyle karşılaşıyoruz? Kentsel dönüşümü hızlandırmak için çıkartılan 6306 sayılı kanun, Adıyaman gibi riskli şehirlerimizi dönüştürmek konusunda ne yazık ki arzulanan hedefe ulaşmamıştır. Bakın sizlere bir örnek vermek isterim. Depremlerde Adıyaman Belediye Başkanlığı binası yıkıldı. Ama 4 katlı Komagene Kültür Merkezi'nin camı dahi kırılmadı. Çünkü bu bina Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın Avrupa Birliği fonuyla Avrupa Birliği mevzuatlarına uygun bir şekilde yapılmıştı. Bunun altını önemle çiziyorum. Aklı ve bilimi kullanarak afet öncesi alınan önlemler hayat kurtarırken amacından saptırılan kanun uygulamaları ve eksiklikler vatandaşlarımızın canına, malına ve bütün yaşama, bütün geleceğimize çok büyük zararlar vermesine yol açmıştır. Adıyaman nüfus oranına göre depremden en fazla etkilenen ikinci şehrimiz olmasına rağmen depremden sonra ne yazık ki kendisini yalnız hisseden şehirlerimizden birisi olmuştur. Değerli izleyicilerimiz, kıymetli vatandaşlarımız, bugün Adıyaman'a yalnız ve kimsesiz olmadığını, bütün deprem bölgesine aynı hissi buradan hissettirmek adına Türkiye'nin yerel yönetimlerini temsil eden Türkiye Belediyeler Birliği'nin encümeni belediye başkanı arkadaşlarımla göstermek için buradayız ve sizlerin huzurundayız. Adıyaman'ın gönül yorgunu vatandaşlarına desteğimizi, yol arkadaşlığımızı göstermek, yurttaş birliğimizi, memleketin her insanının iyi bir süreci yaşaması konusunda duyarlı olabilmeyi, en sıkıntılı anlarımızda en yüksek seviyeye taşıyabilmeyi gösterebilmek amacıyla buradayız. Depremin üzerinden 18 ay geçmesine rağmen Adıyaman'da elbette bizi üzen sıkıntılı görüntüleri tespit etmiş durumdayız. Hala enkazları kalkmamış, istihdam sorunları çözülmemiş, çocuklarının eğitim akıbeti belli olmamış bir halde şehir merkezinin ne yazık ki büyük bir bölümü ne zaman biteceği belli olmayan şantiyeler öbeği halinde sıkıntılı durumdadır.
Tabii emekler vardır, çalışmalar vardır, kurum ve kuruluşların her noktada yapmaya gayret ettiği bir takım süreçleri izlemekteyiz. Ama süreçler doğru mu işletiliyor, doğru adımlar mı atılıyor? Elbette bunları analiz etmek her birimizin de sorumluluğu. Nasıl bizler sorgulanıyoruz, denetleniyoruz, teftiş ediliyor isek aslında deprem bölgesi şu anda milletçe mercek altında tutmamız gereken en hassas bir biçimde buradaki insanlarımızın bizlerle eşitlenene kadar maddi olarak, manevi olarak, psikolojik olarak yiten canlarımızı geri getiremeyeceğiz ama en azından bu süreci hakkıyla yönetebiliyor muyuz diye bu bölgenin bu süreçte en hassas denetlenmesi, teftiş edilmesi gereken alan ve süreç olduğunu düşünüyorum. Bu yönüyle bakanlık tarafından vaat edilen 44.352 konutun bu zamana kadar ne yazık ki sadece 8.174'ü yani %18'i vatandaşlarımıza teslim edilebildi. Bu yapım iziyle konteyner kentlerde zor koşullarda yaşamak zorunda kalan vatandaşlarımızın çilesi ne yazık ki uzayacak. Gençler geleceğini Adıyaman'da göremediği için ya göçmüş durumda ya göç etmeyi planlıyor ya da geleceğini kurma ümidi kalmamış bir şekilde ümitsiz bir biçimde burada günlerini geçiriyor. Türkiye Belediyeler Birliği olarak hem Adıyaman'ın hem diğer deprem şehirlerinin yanında olmaya ve çözüm arayışında emek ortaya koymayı kendimize hedef edindik. Elimizden gelen tüm güçle deprem bölgelerine düzenli olarak destekler sunacağız. Türkiye Belediyeler Birliği'ni devraldığımızda deprem bölgemizin kendini yalnız bırakılmış hissetmemesi için buradan, Adıyaman'dan başlamaya kendimizi mesul hissettik. O yüzden Türkiye Belediyeler Birliği'nin encümen toplantısı için işte buradayız, Adıyaman'dayız. Türkiye Belediyeler Birliği encümeni olarak depremden etkilenen il, ilçe, büyükşehir, belde belediyelerine yönelik araç ve çöp konteyneri desteği sunulmasına elimizdeki imkanlar doğrultusunda karar verdik. Bu kapsamda depremden etkilenen 11 şehrimize yaklaşık 500 milyon lira değerinde 89 araç ve konteyner desteğinde bulunmasına karar verdik.
Türkiye Belediyeler Birliği olarak Adıyaman'a, sadece Adıyaman'a 17 araç desteğimizle bugün bu şehir merkezimizde olduğumuzun da altını çizeyim. Birazdan da siz değerli basın mensupları ile Adıyaman'a hizmet edecek araçların bir bölümünü buradan göstereceğiz. Dışarıda birlikte olacağız. Keza deprem bölgesi için bütçemizle aldığımız 6000 çöp konteynerinin da bölgeye dağıtılacağını, bunun 500 tanesinin de Adıyaman merkeze teslim edileceğini de ilave etmek isterim. Tabii bundan sonra da Allah'ın izniyle deprem bölgesinde olmaya ve katkı sunmaya bütün gayretimizle, bütün imkanlarımızla devam edeceğimizi duyurmak isterim. Tabii burada nereye ne kadar destek vereceğimize, nasıl karar verildiğini, hangi kriterlere dikkat edildiğini de vatandaşlarımızın bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şeffaflığın yerel yönetimde, demokraside en önemli unsur olduğunu da bütün vatandaşlarımız biliyor. Öncelikle geçmişte verilen hibeleri inceledik. Bunun yanında elimizde araçlar ve imkanları bize gelen açıkçası taleplerle karşılaştırdık ve bir korelasyon yaparak, bir denge oluşturarak nasıl hesaplanması gerekir noktasında uzman arkadaşlarımız çalıştılar. Ve Türkiye Belediyeler Birliği uzun yıllardır ilk kez aslında böyle bir sistemli çalışmayla bir dağıtım mekanizmasının oluşturulduğunu yaşadı. Türkiye Belediyeler Birliği görevi devraldığımızda üzülerek gördük ki bizden önce yapılan süreçlerde dağıtımla ilgili bir kriter ya da bu tarz bir hesaplama ya da bu tarz bir disiplin çerçevesinde hareket edilmemişti. Şeffaflık ilkesi ihlal edilmişti. Ne yazık ki bu tarz hibeler de doğru dürüst aktarılmaması ve insanlarımızın bu konuda vicdanen huzursuz olması ki bununla ilgili bir takım şikayetler yapılmasına rağmen herhangi bir düzelme gözlenmemişti. Tabii burada biz kişisel kararlardan ziyade bir teknik mekanizma ile hareket etmeyi encümen üyesi başkanlarımızla beraber kendimize ilke edindik. Ve biz bu hibelerin hakkaniyetli biçimde dağıtılmasına dönük bir çalışmayı yapma adına açıkçası dönüp geçmiş sayfalara baktığımızda güvenilir bir veriyi bile elde edememenin sıkıntısını da yaşadık. Ama biz bundan sonra yapacağımız her desteği, her hibeyi, her katkıyı hem bir arşive dönüştürmek hem de bir mekanizma çarpanıyla beraber analiz edilmesi hususundaki altyapıyı oluşturmakla birlikte Türkiye Belediyeler Birliği'nin bizden sonraki süreçlerde de hesap verebilirliğini, şeffaflığını arşivlerde baki bir biçimde geleceğe de bırakma konusunda karar aldık.
Bu yönüyle liyakatli, imtiyazsız, hakkaniyetli bir yoldan yürümeyi görev aldığımız bu süreç içerisinde bütün yerel yönetimlere göstereceğimiz konusunda vatandaşlarımızla buradan bütün arkadaşlarımla beraber taahhüt ediyoruz. Bu yüzden Belediyeler Birliği'nin dönemi içerisinde özellikle imtiyaz değil adalet, menfaat değil hakkaniyet şiarıyla yola çıktığımızı da tekrar hatırlatmak isterim. Bu meyanda deprem bölgesine dönük olarak nüfus, yüz ölçümü, ne yazık ki depremde vefat eden vatandaşlarımızın o bölgelerdeki sayıları, yıkım sayıları gibi bir takım değişkeni dikkate alarak hesaplamalarla dağıtım yaptık. Bu çalışmayı yaparken devletimizin resmi kurumlarından topladığımız verilerle çalıştığımızda belirtmek isterim. Her il için aynı metotla bir katsayı çıkarttık ve dağıtımı da buna göre planladık. Açıkçası kim nerede, hangi partiden, kim kime oy vermiş, vermemiş kısmı bizi hiç ilgilendirmiyor. Seçim bizim için 31 Mart'ta bitti. Artık bundan sonra vatandaşımızın ayrımcılık yapmaksızın hizmet alma döneminin başladığının bilincinde olan erdemli yöneticileriz ve buna uygun hareket ediyoruz. Yangın yerinde siyasetin olmayacağını, bu kentlerin, bu köylerin, memleketimizin her metrekaresinin 86 milyon insanımızın eşit hissedarlığında olduğunu bilen yöneticileriz. Hepimizin aynı ortak değerlere sahip, aynı memlekette yaşayan yurttaşlar olduğunu da biliyoruz. Her vatandaşımızın acısı, her vatandaşımızın yaşadığı derin travmanın bizim çözmek zorunda olduğumuz sorunlar olduğunu da biliyoruz. Acılarımız ortak, sevinçlerimiz ortak, kaderimiz ortak. O yüzdendir ki ateşin sadece düştüğü yeri yakmasını elbette kabul etmeyiz, edemeyiz. Bu memleketin neresine ateş düşse hepimizin ciğeri yanar ve yanmalıdır da. Birlikte düşünmeliyiz. Biz neşesi ortak, derdi ortak bir Türkiye özlemindeyiz. Depremden sonra milletçe 11 ilimize nasıl hep birlikte koştuğumuzu dün gibi hatırlıyorum. Allah bir daha yaşatmasın. Ve afetle karşı karşıya geldiğimizde inşallah hep beraber sorunlarını gidermiş bir toplum, millet, yönetim, devlet, bütün kurumlarıyla bir süreci yakalamış olalım. Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, tüm diğer illerimizde kimseyi ayırmadan tüm imkanlarımızı hep birlikte nasıl seferber ettiğimizi hatırlıyorum. İşte bugün de imkanlarımız el verdiğince bunu gerçekleştirmek için durmadan çalışıyoruz.
Değerli Adıyamanlı hemşerilerim ve bizi izleyen çok kıymetli vatandaşlarımız, ben buradan ayrıca çok özel bir çalışmadan da bahsetmek isterim. Çünkü biz burada encümen yapacağımız toplantıyı belirledikten hemen akabinde Türkiye Belediyeler Birliği yönetimimize, başta genel sekreter ve yardımcılarımıza ve bütün ekibine bir talimat vererek Belediyeler Birliği'mizin 6 Şubat afet bölgesi mevcut durumun bir değerlendirme raporunu çıkartmalarını istedik ve elimizde gördüğünüz, az önce de aşağıda arkadaşlarımızla birçok sayfasını ele aldığımız çok değerli bir raporun oluştuğunu buradan kamuoyuyla paylaşmak isterim. Tabii biz bu raporu sadece kendi iç incelememiz ve ne yapacağımıza dair kararlar almamıza bir zemin oluşturması için yapmadık. Bu raporun bize çok değerli veriler verdiğini, mevcut durumu gördüğümüzde alınması gereken yoğun tedbirler olduğunu da gördük. Bu bağlamda özellikle geciken bir takım işler, koordinasyonsuzluk, bir takım liyakat sorunları, işbirliğinin yapılmaması, bazı kurumların bir araya dahi gelememesi konusunda yoğun tespitlerin olduğu bu çalışmayla ilgili bir iletişim, bir şeffaflık süreci işleteceğiz. İnşallah hafta başı bu raporun bütün içeriğiyle beraber, içinden çıkartılan derslerle birlikte kamuoyuyla paylaşılması hususunda adımlar atacağız. Sadece bununla kalmayacağız. Aynı zamanda buradan çıkan raporları muhtelif bakanlıkları ilgilendiren detaylarıyla deprem bölgesinde çözüm bekleyen ama mali konularda, ama altyapı konularında, ama üst yapı konularında, eğitim, sağlık, psikolojik, aile, çocuklar, gençler, kadınlar, engelliler, işsizlik, aklınıza gelebilecek birçok husustaki detaylarıyla arkadaşlarımızın bu raporu analiz etmesiyle beraber ilgili bakanlıklara da tespitlerimizi ve önerilerimizi listeleyerek yollayacağız. Bu detayları aynı zamanda dediğim gibi kamuoyuyla da şeffaf bir biçimde paylaşacağız. Değerli dostlarım, kıymetli vatandaşlarımız, şunu söylemek isterim ki biz birlik ve beraberlik sözlerini en üst seviyeden ederken ne yazık ki bir deprem bölgesinde dahi yaşanan koordinasyonsuzluğu, ilişkisizliği, en önemlisi de ne biliyor musunuz? Şeffaflık ilkesinden ve hesap verebilirlik ilkesinden uzaklaşan bir anlayışla burada iş yapmayı kendine marifet gören bir anlayışın yaşattığı sıkıntıları tespit etmiş olmanın derin üzüntüsünü yaşıyorum.
Bu bağlamda biz tabii ki bu bahsettiğim raporun çok anlamlı bir biçimde kurumlara iletildikten sonra vatandaşlarımıza ve bu anlamda belli inisiyatif alacak kişi ya da kurumların dikkatini çektiği an itibariyle bölgeye olan ilginin de artacağını şimdiden görebiliyorum. Bu manada Türkiye Belediyeler Birliği'nin de bir eylem planı var ve bu eylem planını da yine aynı basın bildirisinde vatandaşlarımızla ve bütün kuruluşlara da paylaşacak. Yani biz aslında kendi ödevimizi de üzerimize alarak yola çıktığımızı da ifade etmek istiyorum. Bu konuda iki konuyu hızlıca açıklamak isterim. Bir tanesi buradaki sorunlar bitene kadar. Umarız en hızlı şekilde tamamlansın. Deprem bölgesi Türkiye Belediyeler Birliği Komisyonu, Çalışma Komisyonu'nu kurmaya karar verdik. Bu kurulumu Abdurrahman Başkanımız ve Serra Başkanımız, yani Adıyaman ve Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanımız çalışmalarını yapacaklar. Kapsayıcı bir biçimde 11 ili kapsayan bütün siyasi parti temsilcilerini de davet ederek bir komisyon oluşturarak sürekli iletişimi sağlayacak, kurumumuzla sağlayacak adımı atacaklar. Aynı zamanda bu 11 deprem bölgesindeki 11 şehrimizdeki bütün belediyeler incelenecek ve burada görülecek büyük kayıplar veya sıkıntı yaşamış ilçelerin kardeş şehirler elde etmesi, kardeş belediyeler elde etmesi ve her belediyemizin ben de bir şey yapmalıyım duygusunu taşıyabileceği kurumsal ilişkiyi kurabilmeleri konusunda Türkiye Belediyeler Birliği olarak bir kampanya başlatacağız. Belli belediyelerle o belediyelerin kardeş listelerini açıklayacağız ya da duyuracağız onlara. Farklı belediyelerin de bu anlamda katkı sunmaları konusunda böyle bir kurumsal köprü kurmalarının çok iyi olacağını anlatacak bir yazıyla Türkiye Belediyeler Birliği Genel Sekreterliğimiz ve birimimizin, kurumumuzun birimleri bu konuyu takip edecekler ve eminim ki herkes yine bir seferberlik duygusu içerisinde bu 11 şehrimizdeki yaraların sarılmasıyla ilgili adımlar atacak ve harekete geçecektir. Zira bilinmelidir ki mesele sadece bina yapma meselesi değildir. Mesele birçok duygunun korunması meselesidir. Kentlerin tarihi dokuları, kentlerin duyguları, kentlerin yaşanmışlıkları ve bundan sonraki hayalleri, çağı yakalama konusunda atılacak adımlar, burada yeni doğan bebelerimizden en yaş almış bireyimize kadar, engelli vatandaşlarımızdan spor yapmak isteyen yetenekli çocuklarımıza kadar herkesin konularıyla muhatap olmak konusunda yapacakları olduğunu hatırlatarak meseleyi tekraren bir seferberliğe dönüştürmenin önemli olduğunu duyurmak isterim.
Özellikle sevgili deprem bölgesindeki yurttaşlarımız, sevgili Adıyamanlılar, kesinlikle yalnız değilsiniz. Ülkeler var, düşmanlarla mücadele ediyor. Ülkeler var, hastalıklarla mücadele ediyor. Ülkeler var, afetlerle mücadele ediyor. Açıkçası bizim başka bir mücadelemiz daha var. Adalet duygusunu kaybetmiş olanlarla da mücadele ediyoruz. Deprem felaketi kesinlikle hepimize aslında ortaklaşabilme, yardımlaşabilme kabiliyetini ve her türlü baskıya rağmen içinde yeşerttiği adalet duygusunu da hatırlattığını unutmayalım. Biz bildiğimiz ve bütün milletin fıtratında var olan hakkaniyetli yoldan ilerlemeye devam edeceğiz ve bu bizim aslında geleceğimizin teminatı olduğunu, milletimizin birlik ve beraberliğinin teminatı olduğunun, 86 milyon insanımızın eşit, hür bireyler olduğunun teminatı olduğunun bir başlangıç noktası olduğunu farkındayız. Millet bu anlamda çok önemli anlarda önemli kararlar vermiş bir millettir. Çünkü biz görüyor ve biliyoruz ki yaşanan her şey onların şahitliğinde oluyor ve önümüze açıkçası daha iyi bir geleceğin yerelden gelebileceğini bilen de bir ekibiz. Biz milleti tek ve bir bütün olarak görüyoruz. Kim hangi partiye oy vermiştir, nerelidir, inancı, etnik kökeni değil, 86 milyon insanımıza canım vatandaşımız olarak bakıyoruz. Bizim tek derdimiz istisnasız tüm milletimizin refahı ve mutluluğudur. Değerli vatandaşlarımız, ülkemizin yaşamaya devam ettiği ağır ekonomik buhran yüzünden de açıkçası şehirlerimiz zor durumdadır. Şehirlerimizde yaşayan her 4 haneden biri yaptığımız araştırmalarda yardıma derin muhtaç bir biçimdedir. Bu sayı Adıyaman gibi deprem şehirlerinde neredeyse 2 haneden birine, 3 haneden birine düşmektedir. Bu yükselme vatandaşlarımızın ihtiyaç haritasındaki ivmelenme bizi derinden üzüyor. Halbuki devletin vergi gelirleri bu sene 25 yılın en yüksek seviyesine ulaştığını da görüyoruz. Vergi tahsilinde hiçbir sorun yaşanmadığını da görüyoruz. Ocak-Temmuz 2023 arasında 2 trilyon 52 milyar lira vergi toplanmıştı. Bu yıl aynı dönemde tam 3 trilyon 825 milyar lira vergi toplandı. Bu hepimizin milli geliri.
Toplanan tarihin en yüksek vergi rakamının ne kadarının depremden etkilenen kentlerinin yeniden yapılanmasına veya bunun gibi elzem önemli konulara harcandığını açıkçası bilmiyoruz. Tabii öte yandan devletin vergilerle yapması gereken temel kamu hizmetlerine baktığımızda da gördüğümüz tablonun iç açıcı olmadığını görüyoruz. Sağlık, eğitim, sosyal hizmet harcamalarında yıldan yıla erime olduğunu, orta direğin de nasıl eridiğini, bittiğini ne yazık ki acı bir biçimde yaşıyoruz. Çünkü vatandaşlarla birebir en derinden etkili yaşayan, onu gören kişiler burada gördüğünüz Türkiye'mizdeki bütün belediye başkanlarının temsilcisi heyet ve o ruhtur. Milletimizin hem daha çok vergi verip hem daha az ve kalitesiz hizmete razı gelmesi bekleniyor. Tabii bu adaletsizlik karşısında sessiz kalacak değiliz. Bu duyguyla tekrar ifade edeyim. Açıkçası başımıza ne geldiyse aslında adaletsizlik yüzünden gelmiştir. Bu bağlamda adaletsizliği gidermek ve milletin iradesinin önüne hiçbir geçen hesabın kazanamayacağını tekrar tekrar cesaretle dile getirmekten de vazgeçmeyeceğiz. Biz hizmet etmenin derdindeyiz. Sevgili dostlarım, değerli hemşehrilerim, buradan duyuruyoruz. Yerel yönetimleri güçlendirin. Hükümetin bireylerine, geçmişi yerel yönetimden gelen, orada bulunan yöneticilerin dikkatine sunuyorum. Geldiğiniz yeri unutmayınız. Yerel yönetimleri güçlendirin. Halkın tercihine sırtınızı dönmeyin. Halkın tercihiyle aynı masada olursanız itibarınızı arttırırsınız. Halkın tercihiyle beraber aynı masada olmadığınız an işiniz eksik kalır, başarısız olursunuz. Başarısız olmanız burada bulunan hiçbir arkadaşımı mutlu etmez. Hükümet daha başarılı olsun, yarın başka bir hükümete talip olanlar daha daha başarılı olmak için mücadele etsin. Bizim aşağıya inmemiz, ekonomik veriler olarak sıkıntı yaşamamız, milletimizin derinden etkilenmesi bizi üzer. Bu bakımdan sizin de başarılı olmanız, deprem bölgesinde daha farklı hizmetleri, daha güçlü hizmetleri yapabilmeniz, daha şeffaf, daha katılımcı, daha kapsayıcı ve daha hesap verebilir bir alan oluşturmanız açısından masanıza belediye başkanlarını davet edin. Masanızdaki en ana koltuklarından birisi belediye başkanına aittir. Çünkü onlar yerelde insanlarımızın, vatandaşlarımızın, yurtsever 86 milyon vatandaşımızın tercih ettiği, seçtiği insanlardır.
Onları masaya oturtmanız sizin de meşruiyetinizi arttırır. Aksi takdirde meşruiyetinizi sorgulatır hale getirirsiniz. Milletimizin takdirine saygı duymanızı ve bu anlamda hareket etmenizi istiyoruz. Belediyelere daha fazla kaynak aktarmanızı, belediyelerin zor günlerinde onların zorlanması için değil, bir borcu mu var, bir harcı mı var, bunu nasıl ortak akılla çözebilirsiniz ona bakmalısınız. Bakın SGK borçları ile ilgili 24 maddelik önerimizi bakanlığa ilettik. Oturunuz, belediyelerle düşününüz ve çözümlerinizi belediyelerle bulmaya gayret ediniz. Bu manada hangi partiden olursa olsun, bakınız biz bütün partilerle işbirliği yapma gayreti içerisindeyiz. Yok efendim Cumhuriyet Halk Partisi, yok DEM Parti veya İyi Parti veya Yeniden Refah Parti ya da MHP'li ya da AK Partili ya da diğerleri. Bu ülkenin partilerinden dolayı ceza kesmeye kalkmayınız. Bunun özellikle altını çizmek istedim. Bu manada adaletsizliğe karşı duruşumuz nettir. Biz hizmet etmenin derdindeyiz. Tek gündemimiz ülkemizin 81 ilinde yaşayan tüm vatandaşlarımızın dertlerine çözüm bulmak. Ateş bugün Adıyaman'a düşmüştür. İş başa düşmüştür. 11 ilimize düşmüştür. İş başa düşmüştür. Gayret bizden, tevfik Allah'tan diyorum. Bütün belediyelerimize, bütün kamu yöneticilerimize, valilerimize, kaymakamlarımıza, çalışanlarına başarılar diliyorum. Bu dönemde 11 belediyenin olduğu, 11 ilin içerisinde bulunan bütün belediye başkanlarımıza, bütün kamu yöneticilerine, kamuda çalışan bütün herkese diyorum ki siz bu dönemde hepimizden daha kutsal bir hizmet yapıyorsunuz. Allah onlardan razı olsun. Biz de onların yanında olmaya devam edeceğiz. Katkılarımızı sunmaya devam edeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.